Kadın, yaşam, özgürlük.
Gerede'de üniversite öğrencisi yirmi bir yaşındaki Dilay Gül'ü bıçaklayarak öldüren okul arkadaşı U A hakkında hazırlanan iddianame tamamlandı. U A'nın cinayeti düşünüp planladığı ve kurgu dahilinde icra ettiğinin vurgulandığı iddianamede genç kızın katiline tasarlayarak öldürme, canavarca hisle veya eziyet çektirerek öldürme suçlarından ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası verilmesi istendi.
Sapık ruhlu, müptezel, cani ruhlu insanlar aramızda dolanmaktadır.
Olay geçen yıl Gerede Meslek Yüksekokulu Kimya Bölümü birinci sınıf öğrencisi Dilay Gül'ün gece okuldan çıkıp kaldığı yurda gittiği sırada yanına gelen okul arkadaşı U A'nın Dilay'la konuşmak istediğini söylediğinde meydana gelmişti. Genç kızın telefonla konuşması üzerine U A sevgilinle mi konuşuyorsun diye sorduğunda Dilay'ın evet yanıtı vermesi üzerine bir anda sinirlenen U A cebinden çıkardığı bıçakla genç kıza saldırarak defalarca saplamıştı. U A öldürdüğü kızın cesedini kaldırımın kenarındaki otların arasına iterek olay yerinden kaçmıştı. Olayın ardından yakalanan U A çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanmıştı. Beş aydır cezaevinde tutuklu bulunan U A hakkında Bolu Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan iddianame tamamlandı. İddianamede U A hakkında Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Adli Tıp Kliniği tarafından cezai ehliyetinin olmadığına ilişkin raporda psikotik bozukluk adı verilen psikiyatrik hastalığa mensup olduğu, işlemiş olduğu canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme suçunun da bu hastalığın sonucu olarak gerçekleştirildiğinin anlaşıldığı, on yedi yaşından beri devam eden ve olay sırasında aktif durumda olduğu anlaşılan akıl hastalığı nedeniyle işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamayacağı, davranışlarını yönlendirme yeteneğinin önemli derecede azaldığı ve cezai ehliyete haiz olmadığı belirtildi. İddianamede U A hakkında tasarlayarak öldürme, canavarca hisle veya eziyet çektirerek öldürme suçlarından ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası verilmesi istendi.